Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için akşam yemeğini yapabileceğiniz yapımı çok çok pratik, harika bir fırında tavuklu güveç tarifim var. Hadi buyurun yapım aşamasına geçelim.
Malzemelerimiz için bir parça tavuk göğsü, şöyle gördüğünüz gibi 7-8 tane kadar mantar, bir tane yeşil biber, bir tane domates, yeteri kadar kaşar peyniri üzeri için olacak, bir tane küçük soğan, birkaç kaşık bezelye, bu mecburi değil, ben evde olduğu için kullanacağım. Şöyle yarım çay bardağı kadar sıvı yağ ve baharatlar var. Hepsi şöyle çay kaşığının ucu kadar tuz, karabiber, pul biber, kırmızı toz biber ve kekik.
Derin bir tencere ya da tavanın içerisine sıvı yağı koyuyoruz. Koyduktan sonra üzerine tavuk etlerini, doğradığımız tavuk etlerini koyup güzelce karıştırarak kavuracağız. Rengi beyaza döndüğü zaman zaten tavuk etleri hemen pişmiş oluyor. Üzerine doğradığımız soğanı da koyup birlikte yine tekrardan kavuracağız. Soğanın rengi de değişince zaten belli oluyor kavruldu. Ve üzerine doğradığımız bir tane yeşil biber ve domatesi de koyup tekrar yine birlikte kavuracağız. Kavrulduktan sonra 5-6 tane kadar doğradığımız mantarlar da ekleyip aynı şekilde karıştırıyoruz. Ve yemek kaşığının ucu kadar salça koyup üzerine de bir çay bardağına yakın su koyuyorum. Sulu olursa çok daha lezzetli olur, kuru kuru olmasın diye. Ve yine hepsini birlikte karıştırıyoruz. Daha sonra tuzunu ve baharatlarını ekliyoruz. Ve birkaç yemek kaşığı da bezelye ekliyorum. Bezelye mecbur değil, benim evde olduğu için ekledim fazladan. Hepsini birlikte tamamen karıştırıyoruz ve tavuklu harcımız böylece hazır olmuş oluyor. Ben 2 tane uzun güveç ve bir tane de yuvarlak güveci yapmak istedim ama sizler isterseniz normal küçük tek kişilik güveçlerde de aynı şekilde yapabilirsiniz. Ve her birine yeteri kadar tavuklu harcını koyuyoruz. Zaten uzun olanlar da tek kişilik oluyor. Normal yuvarlak küçük olanlar da yine aynı tek kişilik oluyor miktarı. Ve gördüğünüz gibi hepsini tamamen yeteri kadar koyduk. Bir tanesinin üzerine şöyle evde yarım bir krema kalmıştı. Bir tanesinin üzerine az bir krema boşalttım ama mecbur değil. Ben sadece evde yediğimiz için, sevdiğimiz için ona kremalı yapmak istedim ama diğer iki tanesini sade yaptım. Şimdi üzerlerine bolca kaşar peyniri rendesini koyacağız. Tabii ne kadar çok olursa o kadar daha lezzetli oluyor. Şöyle gördüğünüz gibi bolca koydum kaşar peynirini.
Şimdi güveçleri bir fırın telinin üzerine alıp önceden ısıtılmış şöyle 180-200 derece kadar fırında kaşarlar eriyene kadar pişireceğiz. Çok fazla da kızartmanıza gerek yok. Kaşarların az bir kızarması yeterli. Zaten gördüğünüz gibi piştiler. Kaşarlar da güzelce eridi. Hatta kremalı olan da şöyle size kaşık çatalla göstereyim nasıl olduğunu. Gerçekten çok çok pratik bir tariftir. Aniden gelen misafirlerinize bile hemencik yapabilirsiniz. Ve böylece bir tarifim daha sonuna gelmiş oldum. Tariflerimi beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni tariflerimde görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.